Yukarıdaki tabloya bakılarak hangisi söylenemez? Ben daha önce arkadaşlar diğerlerinin süresini bularak yazdım. İki tanesini de örnek olarak göstereceğim size. Gündüz süresini bulmak için arkadaşlar pazartesi gününe baktığımızda on sekiz otuz dokuzdan sıfır yedi elli dokuzu çıkartacağız. Çıkartma işlemini yapabilmek için arkadaşlar saat kısmından bir saat alarak dakikaya ekliyoruz. bir saat altmış dakika olduğu için arkadaşlar on yedi saat kalacaktır. otuz dokuza altmış eklediğimizde doksan dokuz olacaktır. sıfır yedi elli dokuzu çıkardığımızda arkadaşlar sıfır dört on, yani on saat kırk dakika olacaktır. Aynı şekilde salı günü içinde on sekiz kırktan sıfır yedi elli sekizi çıkartacağız. Yine çıkarma işlemini yapmak için saatten bir saat alıp dakikaya ekliyoruz. altmış dakika olduğu için on yedi yüz dakika olacaktır. sıfır yedi elli sekizi çıkardığımızda arkadaşlar buradan iki, dört, on, yani on saat kırk iki dakika olmuş olacaktır. Seçeneklere baktığımızda gündüz süresi en uzun olan gün pazardır. Doğru. Gündüz süresi en kısa olan gün pazartesidir. Doğru. Gündüz süresi pazartesiden pazara doğru daima artmıştır. Baktığımızda düzenli bir artış yok ama artarak devam etmiş arkadaşlar. Doğru. Cuma ve pazartesi günü gündüz süreleri eşittir ifadesi ise yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğindedir.